Liderimizin emir ve talimatları doğrultusunda Hedef 2023 Adım Adım Köyüm Benim programına hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bu program kapsamında bugün şehrimizde dün başlatılan, bugün Doğancık'ta siz değerli hemşehrilerimizle birlikte olma münasebeti ve sizleri dinleme, buradaki sıkıntılarınızdan hemhal olabilmek adına bugün burada bizleri onurlandıran, bizleri şereflendiren Genel Merkez Merkez Yürütme Kurulu üyemiz Alper Erdem Beyefendi, Genel Merkez Merkez Yürütme Kurulu üyemiz, ağabeyimiz Eyüp Gönültaş Beyefendi, kıymetli abimiz Merkez Disiplin Kurul üyemiz Özmen Alp Giray Erdem Beyefendi, çok kıymetli ilçe başkanımız ve değerli il genel meclis üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız, hepiniz programımıza tekraren hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Biz burada Doğancık Köyü muhtarımız, mevcutta Hazirun'da olan muhtarlarımızı, Merkez Yürütme Kurulu üyelerimiz ve il genel meclis üyelerimizle hemhal olmaya sözü, mikrofonu siz değerli sahiplerine vermek için bugün buradayız. Buyurun, Doğancık Köyü muhtarımız buradaysa.
Burada.